Senle ben Almanya'da Stuttgart'a gitmişiz. Orada Schlossplatz'ta oturuyoruz. <laughs> Keyfimiz nasıl yerinde? Oradan Königstrasse'ye geçiyoruz. Kralın yolu. Biliyor musun oraları? Yani bir hayal et ya, bir hayal et.
İzmir'deyiz, konakta. Geziyoruz böyle konakta, böyle boylu boyunca.
Arkada böyle biz oraları gezerken bir amca akordeon çalıyor.
Yolda yürürken arkamızda darbuka çalıyorlar.
Elimizde kruvasanlar var.
Elimizde boyozlar.
Ya hayatım ya, şurada böyle Avrupa'yı bir hayal kuruyorum. Niye ambiyansımı bozuyorsun?
Yeter, Güngören'de yaşıyoruz. İzmir'de düşününce İzmir'de farklı bir ambiyans yani. Allah.
Sen böyle devam edersen bu tatile tek